Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Her videosunun, her serinin yorumlarında gelen abi lütfen bu videodan daha sık gelsin yorumlarına nazaran şu ana kadarki en az like alan bölüm oran olarak gerçekten en az 2300 beğeni almış arkadaşlar bir önceki bölüm. Ve bayağı bir izlenmiş. Like'larınızı yardırın devam etmesi için, çünkü bu seride bayağı coin harcayıp bayağı büyük risklere giriyoruz. O yüzden bu videoda sizlerden bombalamasyon like yağmuru bekliyorum. Abone olmayı asla zorunlu tutan birisi hiçbir zaman değilim. Zaten öyle bir hakkım da yok ama yani FIFA Mobile oynayanlar bence bu kanal sizin için olduğu için abone olun. Oynamayanlar da keyif alıyorsa abone olabilir arkadaşlar. Zaten yorumlarda çok görüyorum. Oynamıyorum ama sana aboneyim, her videonu izliyorum diye hepiniz adamsınız. Oynayanlar, oynamayanlar, abone olanlar, olmayanlar hepiniz adamsınız. Like'larınızı ama alayım lütfen. Herkes like atsın arkadaşlar. Bu videoyu beğenen herkesten like bekliyorum. Şu anda fut draft videosundayız ve bugün arkadaşlar FUT Draft'ta gerçekten inanılmaz şeyler yapacağız. Ve bu gece saat 22.00'dan Nimo TV'de sahur yayınlarımız başlıyor. O yüzden arkadaşlar hepinizi saat gece 10'da bekliyorum. 2'ye kadar, 1.30'a kadar devam ederiz. Ona göre zaten bir düzen yakalarız. Bugün sahur kare 1 yayını, böyle sahur kare 1 diye bir başlıkla yayınımızı açacağız. Her neyse o zaman arkadaşlar hemen FUT Draft'ımıza girelim ve dizilişimiz gelsin, dizilişimizi seçelim. Kadromuzu kuralım her zamanki gibi ve bakalım eğer yenemezsek yine oyuncumuz silinecek. Güzel bir kadro kurmamız lazım. 81 milyona kadar bütçemiz var. Bakalım neler olacak hep beraber göreceğiz. Haydi o zaman FUT Draft'ımıza geçelim. Arkadaşlar tamamen sıfırdan olması için F5 atıyoruz, bir tane yeniliyoruz ve gelen dizilişler arasından tabii ki de maç kazanabileceğimiz bir diziliş seçmek istiyorum. 4-2-4 geçen videoda seçtiğimiz için bu bölümde 4-5-1 seçiyorum. Kanatsız bir diziliş, değişik bir diziliş ve 3 tane CM'li ilginç bir diziliş geldi. İlk olarak CM'lerin biriyle başlamak istiyorum ve güzel geldi. Busquets mi Odegaard mı? Şimdi bir düşünmem lazım. Ofansif anlamda Odegaard çok yarar sağlayabilir ama Busquets'in fizik üstünlüğüne tam orta sahanın ortasına ihtiyacım var. O yüzden Busquets'i alacağım ve güzel geldi. Şimdiden 98'lik bir kart. Gerçekten güzel geldi. Hoşuma gitti şu anda. Bir de kaleci alacağım şu an. Kalecimiz Ederson. Oğlum oyunun en iyi kalecilerinden biri fiyat olarak filan. Gerçekten 89 rating. Hem para vermeyeceğiz hem de ara sıra güzel kurtarışlar yapabilen mükemmel bir kaleci geldi. Güzel gidiyor. Gerçekten şimdiye kadarki en güzel başlangıç olabilir. Bir de stoper güzel gelirse. Haydi stoper. Evet. Çok çok da güzel geldiğini söyleyemeyeceğim ama sol beke Kurzawa'yı alalım arkadaşlar. Orada kullanırız. Bakalım abi Busquets'le aynı ülkeli var mı? İspanyol Angelino alıyorum ya. Busquets'le aynı ülkeliymiş. Angelino aldım gitti arkadaşlar. Vallahi şu an karar verdim. Şimdi bu üç oyuncunun hepsini alalım arkadaşlar. Sonrasında da buraya tekrardan gelip yeni oyuncularımızı atacağız. Bence fena gelmedi. Özellikle ilk iki oyuncu iyiydi. Haydi bakalım kadromuza oyuncularımızı alalım. Arkadaşlar 4-5-1 dizilişimizi seçiyoruz ve gerçekten güzelce bir şekilde hemen ana sayfamıza girelim ve pazara girelim. Pazardan da Sergio Busquets'i zaten ben buraya yazmıştım arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte Sergio Busquets'i alacağım. Az önce bir açtım yayını aslında, birazcık konuştum yani videoyu konuştum.
Ancak ekran GG'ymiş arkadaşlar. O yüzden Allah'tan Sergio Busquets'i almadan fark ettik bunu ve sıkıntı olmadı. Hemen Sergio Busquets'in fiyatına bakalım ama 8 milyonun üzerinde olmasa güzel olabilirdi. Her neyse arkadaşlar, hemen Sergio Busquets'i alalım. 8 milyon 250 bin coins diyoruz ve 8 milyon 188 milyon 161 bin coins'e Sergio Busquets'i şu anda aldık. Bir tık daha reytingi düşürüyoruz. Yani bir önceki reyting kimdi? Ederson'da arkadaşlar. Hemen geliyoruz. Kalecimiz Ederson'u da sizlerle beraber alıyoruz. Pozisyon kaleci dedik ve fiyatı da 825 bine var mıdır Ederson ya acaba? Varsa güzel olur. Oo yok. O kadar önerdim ki abi adamın fiyatını arttırmışım. 1 milyon 250 bine bence çıkması lazım. Haydi Ederson, bence çıkarsın. Fut draft videolarında biliyorsunuz arkadaşlar animasyonluya gerek yok. Çünkü fut draft videolarında önemli olan şey performans sadece. Hemen 980 bin coins'e Ederson'u da alıyoruz ki Ederson zaten mükemmel görünüyor. Ve sırada da 85 ratinglik Angelino var. Angelino'yu zaten sol bekte oynatacağım. Stoperi aldığıma bakmayın arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Sol bekte oynayacak Angelino. Zaten sol bek oyuncusu. 425 bin yazıyorum. Bence çıkacak arkadaşlar. Yani şu an o kadar eminim ki çıkmayacağına. Arkadaşlar Angel yazdığımız için çıkmamış. Normalde bu fiyatlara bayağı bir çıkabiliyor yani. Görmüş olduğunuz gibi yine çıkmış ve 215 bin coins'e dahi alabiliyoruz. Hatta belki de bir snipe bile yapmış olabiliriz. Gerçekten ucuza aldık. Hemen ana sayfamıza tekrardan geliyoruz ve arkadaşlar fut draft kadromuza geliyoruz. Bütün oyuncuları teker teker şu anda yerleştireceğiz fut draft kadromuza. İlk olarak Ederson'u koyduk. Gerçekten mükemmel oldu. Sol beke değil şu anlık stopere koymak zorundayız. Bunu biliyorum, o yüzden stopere koyacağım. Pozisyonu sol bek yapalım hemen. Angelino'yu buradan aldık ve buraya koyduk. Tabii ki bunların yerlerini değiştireceğiz. Ve bir diğer oyuncu olarak da şuradan Sergio Busquets'i sizlerle birlikte pozisyonu MDO yapıp koyacağım. Sergio Busquets'i de denemek istiyordum, merak ediyordum. Bu vesileyle de denemiş olacağım. Çok iyi olacak bizim için. Her neyse arkadaşlar, sıradaki oyuncularımızı hemen alalım bakalım nasıl olacak. İlk olarak sol bekten stoper çıkarmaya çalışacağım. Sonra da arkadaşlar sağ orta sahalara falan bakarız. Sağ beke bakarız. Belli oyunculara bakarız. Hemen arkadaşlar fut draft kadromuza tekrardan geçelim. Gerek var mı stopere bilmiyorum yani, çok da önemli mi ama arkadaşlar yani stopere diyorum. Çok iyi bir stopere gerek var mı? Tabii ki var ya, bunu sormamız hata. Ederson'la da kimya yapar. Hemen aldım arkadaşlar Davinson Sanchez'i. Şimdi sağ orta sahayı seçmek istiyorum. Sağ orta sahaya da Riyad Mahrez geldi ki bu kart bende var, hatta Sancho da var. Mahrez'i alacağım buraya da. Mahrez iyi gider. Mahrez'i de buraya aldık arkadaşlar ve bir de sağ bek açacağım. Sağ beki de Premier Lig'den gelirse yemin ediyorum süper olur. Şunların da bir yerini değiştiriyorum. Sağ beke de lütfen Premier Lig gelsin. Abi stoper geldi yine, Hermoso'yu alacağım ya ben. Gerçekten Hermoso'yu almak istiyorum. Hani bir tık risk aldım ama Hermoso birazcık bir tık pahalı olabilir çünkü. Hermoso'yu alalım ama şimdi Kolasinac almamız mantıksız. Belki stopere sağ bek gelebilir. Hermoso'yu da buraya aldık arkadaşlar. Hemen bu oyuncuları da kadromuza alalım. 2 tane 95'in üzerinde oyuncu daha geldi. Gerçekten iyi gidiyor. İlk olarak arkadaşlar zaten elimde bulunan Mahrez'i ben buraya yerleştirmek istiyorum. Pozisyonu sağ kanat yapacağım hemen. Zaten elimde bulunan Mahrez buraya gelecek. Görmüş olduğunuz gibi elimde bulunan Mahrez buraya geldi. Ve şimdi sırada 2 tane 96 ve 97 reytinglik inanılmaz oyuncular var. Hemen geliyoruz buraya ve 96 yapıyoruz. 96.
Davinson sanırım. Davidson değil. Davidson olamaz abi. Davinson olması lazım. Yani bunu da artık yanlış hatırlıyor olmayayım artık. Gerçekten bu kadar futbol takip eden birisi olarak bir şeyleri gerçekten çok yanlış hatırlıyorum çünkü. 5,5 milyon coins civarında bir fiyatı olması lazım diye düşünüyorum. Hemen bakalım 5,5 milyona var mı? Evet. 4.900. Oha, bu da 4.900. Hermoso da öyle. Abi biz coins'i bitirdik. Biz ne yapıyoruz? Abi bir de bütün oyuncular şu an pahalı olmaya başladı. Bak gerçekten benim en sevmediğim olaylara giriyoruz. Lütfen bu fiyata çık. Hermoso'yu almayacaktım abi. Hermoso'yu alarak gerçekten hayatımın hatasını yapmış olabilirim. 6,5 milyon coins diyorum ve yine çıkmadı. Hermoso, what are you doing kardeşim? Hermoso birazcık abartmadın mı? Abarttım ama sıkıntı yok reis. Biraz da arttırınca fiyat olarak karşına çıkarım demiş. Sağ ol kardeşim. Yani Allah razı olsun, ne diyeyim yani. Hemen arkadaşlar 7.5'a dahi var. Arattık ve arkadaşlar 6.900'e de var. 6.693'e de varmış. Bana ama öyle gözükmedi hiç. İlginç. Güzel ama 6.900'e de olması gayet güzel oldu. Hoşuma gitti. Hemen geliyoruz arkadaşlar fut draft kadromuza tekrardan ve sıradaki üçlümüzü kadroya koyuyoruz. Zaten Mahrez koymuştuk. Dolayısıyla sıradaki ikilimizi aslında kadroya koyuyoruz. Hemen stoperlerimizin birisine geliyoruz. Şöyle stoper olarak seçiyoruz. Birisi Hermoso. Hermoso zaten şu anlık sağ bekte durduğu için şu anlık sağ beke alıyorum ki arkadaşlar Busquets'le de bayağı iyi uyum sağlar. Kadroyu güzel kuruyoruz bu arada. Gerçekten kimya bağıntısı manasında inanılmaz güzel bir kadro kuruyoruz. Sadece stoperden Premier Lig'den bir sağ bek çıkması lazım. Stoper kısmından sonra da zaten ofans hattına devam ediyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım sıradaki oyuncumuzu da seçelim bakalım kim gelecek. Heyecanlandım. Güzel kadro gidiyor çünkü gerçekten şimdiye kadar kurduğumuz en düzenli kadro olabilir. La Liga ve Premier Lig karışımı ama sol stoperden Premier Lig'den bir sağ bek gelmesi lazım. Lütfen abi. Gerçekten çok ihtiyacımız var. Haydi hemen bakalım. Arkadaşlar geldik yine kadromuza. Sağ MO'yu seçiyorum ilk olarak. Bastık bakalım sağ MO'muzda kim var? Gullit geldi. Şimdi ben bu Gullit'i alsam kendi kadromdaki Gullit'i kullanabilirim. Ama kendi kadromda Gullit yok zaten. Ben ne diyorum abi? Kevin De Bruyne gelmiş. Alalım Kevin De Bruyne'e geçelim. Haydi bir Premier Lig'den sağ bek gelsin bakalım. Premier Lig'den stoperler geldi. Thiago Silva mı daha hızlı? Van Dijk mı daha hızlı? Buna bakacağım. Buna göre gerçekten kim daha hızlıysa onu alacağım. Aslında Mendy geldi. Mendy'yi de alabiliriz. Bir bakacağım arkadaşlar. Mendy, Van Dijk ve Thiago Silva'yı karşılaştıracağım. Kim daha mantıklı gelirse onu alacağım. Arkadaşlar zaten görüyorsunuz böyle bir karşılaştırma yaptık. Van Dijk her türlü hepsine 8 boost verdim bu arada sağ bekte oynayacaklar için. Her türlü çok daha üstün görünüyor ve 2400 puan sprint, yani hız olarak da daha üstün. Her şeyde de ofansif anlamda bile daha üstün yani. Gerçekten bir beke göre ve Thiago Silva'ya göre de daha yüksek. O yüzden Van Dijk aldım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada da Van Dijk alıyorum. Premier Lig'den bir sağ bek gelmemesine karşı mükemmel bir dizilişle mükemmel bir kadro oldu. Gerçekten Premier Lig'le bir La Liga karışımı bir kadro. Şu CM'ye de ya Premier Lig'den ya La Liga'dan kim gelirse çok hoşuma gidebilir. Haydi bakalım kim geliyor? Premier Lig'den geldi, hem de iki tane geldi. İlkay mı Ruben Neves mi? Hadi karşılaştırmayı açmışken buna da bakalım arkadaşlar. Hangisini beğenirsem onu alacağım yine. Arkadaşlar Ruben Neves'e baktığımızda gerçekten inanılmaz görünüyor. Felaket görünüyor. Çok iyi görünüyor. Defansif ofansif her türlü bir tık daha üstün görünüyor. Hani çok çok abartılı olması da gerçekten yani bütün özelliklerde zaten böyle totalde baktığında üstün görünüyor.
O yüzden Ruben Neves'i tercih edeceğim. Buradan da Ruben Neves'i alıyoruz ve gerçekten çok tatlı ve güzel bir kadro oldu. Santrafor'un Premier Lig'den olması daha çok işimize yarar. Santrafor'la sol orta sahayı en son açacağız arkadaşlar. Haydi o zaman bu transferleri sizlerle birlikte hemen yapalım. İlk olarak Ruben Neves'i alıyoruz. Şöyle 90 rating yapalım. Lütfen Neves yazınca Neves bari çıksın. Gerçekten hiç kimsenin ismini yazınca hiç kimse çıkmıyor. İnanılmaz moralim bozuluyor bu duruma. Hemen 765 bin coins yazdım. Lütfen çık. 630 bin coins'e bile varmış arkadaşlar. Gerçekten bu fiyatları bile varmış. Hatta 556 bin coins'e, 554 bin coins'e kadar fiyatı düşebiliyor. Gerçekten fiyatlar bayağı düşüyor. 554.440 coins'e Ruben Neves'i sizlerle birlikte aldık. Takımdaki tek MO olabilir. Ve Kevin De Bruyne alacağız yerine. Bu arada Premier Lig'in gerçekten bayağı krallarını alıyoruz. Kevin De Bruyne artı Van Dijk. Sıradaki iki transfere bakın abi. Gerçekten muazzam. Birisinin hatta toty kartını alıyoruz. Kevin De Bruyne daha pahalı abi galiba bu arada. Evet, Kevin De Bruyne daha pahalıymış. İnanılmaz. Temel bir kart olarak Kevin De Bruyne'e buradan helal olsun diyorum. Bravo be Kevin De Bruyne. Yani bu kadar pahalı olmayı başarman helal olsun ama birazcık ayıp ettin reis ya. Gerçekten senin bu kadar pahalı olmanı hiç istemiyorduk da beklemiyorduk da. 850 bin coins çıktı aga, yapma aga, lütfen yapma. 925 bin yazmamız lazım. Lütfen abi çık artık ya. Gerçekten 855 bin coins'e hemen Kevin De Bruyne alacağım. Hem de animeli geldi yani, animasyonlu geldi. Hemen Kevin De Bruyne'yi aldık. Ve temel bir kartın 89 da olsa bu kadar olmasını gerçekten dediğim gibi beklemiyordum. Ve Van Dijk 95 rating Van Dijk pozisyonu stoper yapıyoruz arkadaşlar. Ve Van Dijk'ı da alıyoruz. 925 bin coins'e tabii çıkmaz. Hatta 9 milyon 250 bin coins'e bile çıkmazsa ben şahsen şaşırmam ama çıkar diye düşünüyorum. Evet çıktı. 8,5 civarına var galiba. 8 milyon 499 bin yazacağım arkadaşlar. Hemen bakalım çıkacak mı? 8 milyon 499'a bile çıkmadı. Gerçekten inanılmaz. Arkadaşlar 8.599 yazdım ve 8 milyon 570 bin coins'e Van Dijk de çıktı. Van Dijk bugün sağ bek oynayacak ama belki farklı bir mevkide de oynatabiliriz. Bakarız, gerçekten çok saçma olur ama güzel de olur aynı zamanda. Yani hem saçma hem de güzel olur. Şöyle hemen geliyoruz buraya, Ruben Neves'i koyuyoruz arkadaşlar. Bunlardan bir tanesini stopere çekelim. Şöyle Hermoso'yu zaten çekeceğiz. Burada Baresi ile bir değişiklik yapıyoruz hemen arkadaşlar. Pozisyon stoper yapacağız. Yanlış yaptım aslında ya. Önce Van Dijk'ı koyup öyle koymam lazımdı. Hiç pozisyon ayarı yapmazsan daha iyi oluyor. Çünkü tekrardan kalıyor öyle. Her neyse buraya da geliyoruz arkadaşlar. Pozisyonu MO yapıyoruz. Orta saha bu arada bir tane hücumcu orta saha, bir tane defansif orta saha, bir tane de merkez orta saha geldi. İlginç olacak ama kadro güzel. Yani kimya da çok düşük olmayacak gibi. Gerçi iki ikon dahil olduğu zaman bile hani 199 kimya 202'ye yükseldi ama hani oyuncuların çok çok iyi gelmesi lazım ki çok çok iyi olsun. O da zor gibi görünüyor. Her neyse arkadaşlar, haydi sol orta sahamız ve santraforumuzu açalım bakalım kimler gelecek. Gerçekten inanılmaz merak ettim. Geldik arkadaşlar. Şimdi ilk olarak sol orta sahaya açacağım ve sol orta sahaya, hayır sakın abi, böyle iş mi olur? En azından La Liga, Premier Lig'den var mı? La Liga. La Liga'dan Hazard var. Hazard'ı almayı deneyeceğim. Busquets'le uyum sağlar diye ama gerçekten hiç beklemediğim derecede iyi olmayan bir durum yaşadık şu anda. Temel kart beklemiyordum ve Neymar'ı mı alsam acaba? Neymar'ın temel kartını da merak ediyorum ama Santrafor'da da Neymar çıkabilir.
Hazard'ı alacağım ya arkadaşlar ben. Eden Hazard da iyidir. İşimize yarar belki. Hazard'ı aldım. Kimya çok lazım çünkü. Kimya düşük olunca asla oynayamıyoruz. Ve Santrafor'umuza bakıyoruz. Santrafor Agüero geldi be. Yes, tamamdır Agüero. Arkadaşlar kraldır. Agüero adamdır. Agüero adamın ham maddesidir. Güzel geldi. Agüero, Busquets, Hermoso, Davinson Sanchez, Van Dijk gibi efsane Totiler, UCL oyuncuları, bir sürü 95'in üstü inanılmaz oyuncular var. Haydi Hazard'ı da Agüero'yu da alalım kadromuza ve arkadaşlar sonrasında bakalım teke tekimizde kazanabileceğiz mi? Eğer kazanamazsak gerçekten çok büyük sıkıntılara girebiliriz. Yani kesinlikle kazanmamız lazım. Buradan oyuncu silinirse %50 ihtimalle gidiyoruz arkadaşlar. GG oluyoruz. Zaten çok coins de kalmadı neredeyse. Bitiyor coinsler. O yüzden azalmaması lazım çok fazla. Haydi o zaman teke tekimize girelim. Oyuncuları transfer edelim. Arkadaşlar ben Agüero'yu da Hazard'ı da aldım. İkisini birden aldım. Bayağı da bir coins azaldı zaten, fark etmişsinizdir. Ancak ekran tam ekran olmadığı için o kısımları kırpmak zorunda kaldım. Yani videoda gösteremedim. Hazard'la Agüero'yu da ama aldım, satın aldım. Yani coinsler GG oldu zaten maalesef. Haydi o zaman teke tek maçımıza girelim arkadaşlar. Bakalım teke tek maçında başımıza neler gelecek. Yazıklar olsun ama onlara. Gerçekten yazıklar olsun. Teke tek maçında inşallah güzel şeyler olur abi. Kırpmayı unutmuşum. Gerçekten sinirlerim bozuk birazcık. Umarım bu teke tek maçını kazanırız arkadaşlar. Gerçekten kesinlikle ve kesinlikle bu teke tek maçını benim kazanmam gerekiyor. Kazanamazsam oyuncu siliniyor. Bu arada yeni kurallar var arkadaşlar. Eğer berabere kalırsak 3 tane boşluk hakkımız var. Yani toplamda 14 tane çark olacak ve boşluklar bizim oyuncumuzu, hiçbir oyuncumuzu silmememizi sağlayacak. Yani yüzdeyi biraz daha düşürecek oyuncu silinmesini. Eğer kaybedersek direkt hepsi giriyor zaten ama gol atan oyuncu çarka girmiyor. Onu da belirteyim. Bundan sonra süper güçte de bu seride de gol atan oyuncu çarka girip silinme ihtimali yok. Tabi süper güçte defansa birazcık haksızlık yaptığımızı düşünebilirsiniz. Düşünün arkadaşlar, ne yapalım, ona da bir çare bulamadım. Ama bu şekilde yapabiliriz. Ruben Neves'ten bir pas geldi şimdi. Haydi Agüero. Rakibin kadrosu falan da geldi zaten, görmüşsünüzdür. Haydi o zaman maçımızın güzel anlarına yapalım. Davinson Sanchez. Adamsın. Abi Van Dijk sağ bekte olacak mı hiç bilmiyorum yani. Kevin De Bruyne şimdi. Kevin De Bruyne güzel pas at be. Haydi Kevin De Bruyne. Haydi De Bruyne. Bravo Mahrez. Mahrez. Dümdüz gidiyorum, yukarı çıkardım. Arkadaşlar ben hayatımda Messi kadar kaliteli bir oyuncu görmedim. Gerçekten. Kırmızı verseydi hakem. Uçtu adam ya. Uçtu lan. Bu arada arkadaşlar Messi'ye kaliteli oyuncu dedim ya. O anlamda kaliteli oyuncu değil ha. Bir dakika, bu arada gol yemeyelim. Yemedik. Ederson adamsın ve mükemmel kurtarış. Oyuncu derken aktör anlamındaki oyuncudan bahsediyorum. Nasıl uçtuysa artık. Van Dijk şu topu karşıla, bir işe yara. Zaten bekle, bir şey yapmıyorsun. Hadi be Sanchez, hadi. Sanchez yap. Ederson bravo. Ederson'dan kurtarışlar geliyor. Evet güzel. Ederson 2 kurtarış oldu. Haydi bakalım devam edelim. Angelino. Hermoso. Angelino. İleride niye kimse yok abi? Arkadaşlar gerçekten çok saçma maç oluyor. Yani takım kimyası sıfır gibi. Hani kimyasal bir problem yok. Oyuncular çok kötü. Yani gerçekten oyuncular pozisyon almaları falan hiç doğru değil. Çok anlamsız maçlar oluyor. Kesin kaybedeceğiz yani. Hiç kazanacağız gibi duran bir maç değil bu.
Ederson anlamsız bir şekilde kornere çeldi. Eliyle şöyle tutabilirdi. Top o kadar yavaş geliyordu ki. Olsun, Ederson'un şeyi var, kredisi var, şu ana kadar iyi oynuyor. Top Van Dijk'ten çıkmıştır kesin. Out attı ya, Van Dijk'ten çıkmıştır. Evet biliyorum. Yani inanılmaz ya. Gol alana kadar top zaten bizden çıkar. De Bruyne top karşıladı. En azından defansif müdahale, Ronaldo gol. Gol alana kadar zaten biliyorduk arkadaşlar. Geç ikinci yere geç. İnanılmaz sinirlendim. Geç. Ya bir de abuk subuk sevinçleri var abi. Ne bekliyorsun? Geç işte ya. Mahrez. Mahrez De Bruyne kaçmayı bıraktı. Ya oyuncular çok saçma. Kaçsana, devam etsene, offside mi olacak ya? Olursa da olsun ya. Hata çıkalım en azından ya. Yok abi, oyuncularda bir alakasızlık var. Anlamsız oyuncular ya. Kaleciyi açtım 15 dakika önce, yeni açılıyor. Neyse, Ederson gerçekten iyi. Ederson gerçekten önerdiğim kadar varmış. İyi yani arkadaşlar, az önermedik Ederson'u. Ama ne yapsın daha yani, Ederson daha bu maçta ne yapsın? Sergio Busquets, en azından beraberlik almak istiyorum abi. Bu maç gerçekten gol atarsa büyük büyük bir olay yaşanmış olur. Gerçekten bu maç gol olursa. Hazard, Lala var bir de adamın bekinde. GG abi. Hazard zaten ne ki abi? Lala'yı ne yapacak? Hazard çabuk kullan. Agüero dön. Agüero'ya güveniyorum bu arada ama güvenimi boşa çıkardı. Sergio Busquets çok güzel aldı. Agüero bu sefer yap şu işini. Haydi Agüero. Kaleci Ter Stegen nasıl tuttu? Agüero atman lazım onları ya. Haydi abi David, tam korner. Korner bence büyük bir şans. Büyük bir şans korner. Davinson Sanchez kaleci kurtarabileceği şekilde vurmaya çalıştı. Van Dijk vursana, önünden geçiyor top, manyak. Manyağa bak. Şaka mısın Van Dijk? Hocam faul. Yes. Tamam verdi. Belki bir umudumuz şu anda oluştu. Ruben Neves, Ruben Neves, Ruben Neves. Abi bu teke tekteki frikikleri yapıyorum ben bu işi ya. Yes be. Mücadele sonuna kadar mücadele. Bırakmak yok ya. Bitti demeden bitmeyecek abi. Hiç inanmıyordum bu arada şu ana kadar bu beraberliğin bile yakalanacağına. Atak oynamaya devam ediyorum. Yenilirsek de yeniliriz. En azından Ruben Neves çarktan çıkmış oldu. Dakika oldu 89. Son bir atak şansı. Messi gelmezse buraya, Ronaldo da gelmezse haydi bir atağa çıkıyoruz şu an. Eden Hazard'la. Haydi Hazard. Hazard, Busquets. Bu arada Busquets az önceki golde bence pay sahibi. Orada bir kaptırdığımız bir topu almıştı. Çünkü atağa devam etmemizi sağlamıştı. Agüero, De Bruyne kaçtı. De Bruyne. Hadi Hazard. Yürü Hazard. Bas Hazard. Koş Hazard. Haydi Hazard. Hazard. Eden Hazard ne yaptın? Ne yaptın manyak? Manyak. Abi Agüero versene Koray, sen temel kartları tanıyorsun. Bunların ne kadar mal olduğunu biliyorsun sen. Versene. Mahrez al. Al sana Mahrez. Abi ne yaşadık? Ne yaşadık? 3 tane çift Ruben Neves çıkıyor. Abi yapma. Yapma yapma. Çarka gidiyoruz yine de ya. Yine de gidiyoruz çarka. İnanılmaz heyecanlı maç. İnanılmaz heyecanlıydı maç. Yine de çarka gidiyoruz. Yazıklar olsun ya. Manyak gerizekalı ya. Eden Hazard'ı sileyim zaten. İnşallah Eden Hazard silinir ya. Eden Hazard'ı alıp alıp silesim geldi şu an. Allah kahretmesin ya. Ya kaç buna falsosu kaç? Kaç vuruyor? Ne yapıyor bu Eden Hazard? Manyak mısın oğlum? 89 falsoyla öyle mi vurulur? Bitiricilik 82 oğlum. 10 gibi vurdun ya.
O dibine girdin kalecinin. İyi de koştu aslında. Hızı da iyiymiş. Ne yaptın ya? Hazard ya. Ne güzel biz bitti demeden bitmez yapacaktık be. Olsun. Arkadaşlar kadroda gol atmayan 10 oyuncuyu yazdık ve aynı zamanda da 3 tane boşumuz var. Boş, boş 2 ve boş 3 olarak. Boşlardan birisi gelirse sevinirim. Eden Hazard gelirse daha da sevinirim bence. Çevirdim bakalım kim geliyor. Gerçekten merak ediyorum yani, gerçekten lütfen lütfen lütfen. Ya abi çok yüksek oyuncular var. Allah'ım lütfen gelmesin. O kadar berabere kaldık. Hazard veya boş 3 geliyor. Ve Agüero son anda gelmiyor. Ya çok hoşuma gitti. Kimseyi de silmiyoruz. Beraberlik çok işimize yaradı. Bu arada bu beraberlik sayesinde geldi. Maça başlamadan söylemiştim. Boş yeni sistem işe yaradı. Agüero geliyordu neredeyse. Hatta boş iki tane boş yazıyor olsaydık şu an Agüero gelmişti. İşte kader. Gerçekten helal olsun. Hatta belki Ruben Neves'i ekleseydik bir öncesine bir şeyler olabilirdi. Yani gerçekten inanılmaz yavaşlardı, daha hızlanırdı falan, bir şeyler olabilirdi. Ruben Neves'in de gol atması işe yaradı. Berabere kalmamız da işe yaradı. Biz bitti demeden bitmez o zaman lan. Evet, tam olarak bu anda biz bitti demeden bitmez diyebildik. Çünkü silmedik abi. Kazanmış gibi bir şey olduk şu an. Ruben Neves sayesinde belki de Agüero silinmedi arkadaşlar. O gol sayesinde bu golün önemi, bu frikik golün önemi gerçekten çok büyüktü. Süper güçle Mesut Özil ile kaçırdık ama bu bölümde Ruben Neves'i attık. Video zaten geç kaldı. Saat 3.30 oldu, ben hala videoyu çekiyorum. Video bu arada bayağı erken başladık. Araya sınavım falan girdi. Ben 3.30'da videoyu çekiyorum. Siz 4'te falan izleyeceksiniz. Çok özür dilerim arkadaşlar. Hemen videoyu yayınlamam lazım. Hatta ne 4'ü bilmiyorum siz. Ben o arkadaşlar video her an gelemeyebilir. <laughs> Videonun başları falan editlendi bu arada. Devamını falan editleyeceğim şu anda. Yani videonun devamını çekiyorum. Video yarıda falan kesildi. Her neyse, detayları akşam 10'da canlı yayında anlatırım isterseniz. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz. Seviyorum sizi. Adamsınız. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.